Merhaba arkadaşlar. Bugün efsane oyuncuları transfer edeceğiz. Futbol efsanelerini. Gelmiş geçmiş en iyi yıldızlar. Ronaldinho, Zico, Maradona gibi yıldızların oluşturduğu bir transfer yapacağız. Rummenigge, Oliver Kahn, Alman efsanesi, kaleci. Bergkamp, Fransız yıldız. Romario, Brezilyalı yıldız. Ve futbol efsanelerinden Gullit, Roberto Carlos, bir zamanlar Fenerbahçe'de de oynadı. Brezilyalı dünya yıldızı, efsane yıldızlardan biri. İlk transferimizi yapacağız. Bakalım kim çıkacak. Marcus Owen, forvet, İngiliz yıldız. Oyuncu ayrıntıları. Sağ ayaklı bir oyuncu. Ofansif farkındalığı çok iyi. Bitiriciliği de çok iyi. Kafası normal. Hızı çok iyi. Şut gücü çok iyi. Bir sonraki transferimize geçelim. Bakalım o kim olacak.
Matthäus, Alman yıldız. Orta sahada oynuyor. Göbek, sağ ayak. Ofansif farkındalığı çok iyi. Top kontrolü çok iyi. Pas arası çok iyi. Duran topları çok iyi. Falso, hızı iyi. Şut gücü çok iyi. Bir sonraki transferimiz kim olacak? Andrés Iniesta, İspanyol dünya yıldızı. Göbekte oynuyor. Oyuncu ayrıntıları. Sağ ayak. Ofansif farkındalığı iyi. Top kontrolü çok iyi. Top sürmesi çok iyi. Duran topları normal. Hızı normal. Şut gücü normal. Campbell, stoper, İngiliz oyuncu. Pek beklenen bir oyuncu değil ama benim için olsun, yine kullanılabilecek bir oyuncu.
Evet, Manchester United haftanın oyuncusunu transfer edeceğiz. Bruno Fernandes oluyor. Evet, bakalım oyuncunun özelliklerine. Sağ ayaklı bir oyuncu zaten. Bruno Fernandes, Portekizli genç oyuncu. Aynen, sağ ayaklı bir oyuncu. Duran topları çok iyi, falsosu çok iyi, hızı normal, şut gücü çok iyi. Sıçraması biraz eksik kalıyor. Bitiriciliği iyi. Top sürmesi iyi. Kontrolü çok iyi. Bir sonraki transferimiz hangi oyuncu olacak? Bakalım. Ronaldinho'nu transfer etmek isterdim ama olmadı. Bakalım, bir tane de altın top açalım. Hani kim gelecek? Türkiye'ye geldi. Bakalım kim? Fenerbahçe'den bir oyuncu. Diego Perotti, sol ayaklı. Arjantinli yıldız adayı. Evet. Bir de Liverpool'dan bir oyuncu açalım. Bakalım kim gelecek. Kaleci büyük ihtimalle Alisson. Adrian'mış. Özelliklerine bakalım. Top tutması falan. Sağ ayaklı bir kaleci. Genellikle ayak.
Kaleci farkındalığı çok iyi. Ya, top yakalaması çok iyi. Uzaklaştırması çok iyi. Refleksleri çok iyi. Çok iyi.